Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide yeni bir bölümünü daha beraberiz. Modlu Tır Sürerek Para Kazanma serisinde bugünkü konumuz KAMAZ elli dört yüz on beş. Evet, bu KAMAZ daha önce de çekecektim. Ama bir aksilikler oldu. Yer, videoyu yarıda iptal etmiştim. B M W videosundaydı hatta. O da bayağı bir geçiyor aradan, bir, bir ay falan geçti. Bir aydır bu benim mod dosyamda duruyordu. Derim şimdi çekeyim. Şöyle gösterdim. Hemen hızlıca çıkmadan önce diyelim. Lille'den Paris'e iki yüz on kilometrelik bir yolumuz var. Biraz hızlı çıksak çok güzel olur. Öyle sesi gördünüz. Sese bayıldım. Görüyorsunuz sinyal sesi, araç sesleri mesela bayağı mükemmel. Kaptırıyor maşallah. dokuz yüz elli beygir. Ama ee, biraz bağırarak konuşacağım herhalde. doksan sınırı olduğu için bir zaman sonra çok yavaş ilerliyor. Ama araca bayıldım ben, kamyona. Tıra daha doğrusu. Bayağı mükemmel. Ellerine sağlık mod yapımcısının diyelim. Ee, Rusya'nın yapımı ya da başka bir yerin yapımı ama muhtemelen Rusya. Yazılar Rusça. Çoğu yazılar daha doğrusu. Pata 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 diye gidiyoruz. Eğer yeni geldiyseniz aşağıdan kanala kırmızı butona tıklayarak abone olarak ücretsiz bir şekilde, yukarıda da like işareti, parmak işareti var. Yukarı bakan. Ona like atıp bir de aşağıdan yorum yaparsanız seviniriz. Bunlar bizim için çok önemli. Hepsini ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ne güzel bir şey değil mi? Ücretsiz bir şeyle yapmak. Birini sevindiriyorsunuz ücretsiz bir şekilde mesela yani. Onları da aşağıdan yaparsanız seviniriz. Adam bizi geçti gidiyor lan. Başka zaman sonra yap yavaş gider önümde olsa. Buradan buraya dönelim. Yavaş. Yerler yaş. O sese bak be. Ya bununla boşta ne gidilir ya. Ben bu modu silmeyeyim de. Sen de dokuz yüz elli kilometre dokuz yüz elli beygirlik tır mı olur diye bir çekeyim böyle bir video ya. Sınır olmadan.
Onun da videosu en yakın zamanda gelir. Bak bir tane daha video <laughs> çıkardım bir anda ama bu araç da şimdi at gibi bir anda koşuyor gidiyor ya. Çok güzel bu arada araba. Bu araçta doksan, yüz, doksan beş kilometre falan. dokuz yüz elli beygir ne doksan beş kilometre be. Yapayım. Hatta az bir şey göstereyim şöyle şuradan. Ama yokuş çıkacağız yani. Havalı kornası, normal kornası. Ayazı dur bir şuradan bir geçelim. O durdu mu? Yok, devam ediyor. Yokuş çıkalım bakalım. Pıtı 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 pıtı. De yokuş aşağı inelim, o kadar çıktık. Ama bunu sesle çok inmek isterdim de. Burada ne basılırdı be. Çok taklaya gelirdik ama. Şu işaret ne onu bilmiyorum. Yani ben koydum bilmiyorum da muhtemelen kendi koydukları işaret. Tahtadan bir yapım. Öyle bir şey koymuşlar. Yukarıda radyomuz falan var. Aşağılarda şöyle görüyorsunuz. Silecekler çalışıyor. Benim için önemli olan şeylerden biri cam açılıyor, silecekler çalışıyor. Ses ve sinyal sesleri. Tabii bunun üstüne bir de e, dünkü mü çektim artık ne zaman yayınlandı bilmiyorum ama Mercedes Actros'un aynaları da eklendikten sonra artık yeni şeylerin de aynalarında olması gerekiyor. Ve bir de iç aydınlatma. İç aydınlatma gerekiyor. Akşamları sürmek istiyorsun ya da video şeklinde çekmek istiyorsun. Bir karanlık oluyor içi. Ya ben, ben bile zor gördüğüm şeyde videoda nasıl yüksek çıksın? Ona anlam veremiyorum. Kamaz'a da Scania'yı takmazsın be. Hatta tek Scania'da değil. Scania bütün logoları takmışız. Şu iki logo ne onu bilmiyorum. Muhtemelen biri M A N. Diğeri de diğerini bilmiyorum. Tata bile var. Tata. Ee, sağdan direksiyonlu olan da herhalde Tata. Onun da videosu var. Hatta onun videosu iki tane var. Bir Davut sürdü. Ama onun videosu şeyli gözüküyor. Bir de benim sürdüğüm herhalde bir Tata var. Biri M A N, diğerini onu bilmiyorum. Hatta ona Tabii yavaşlayalım ya. Iveco'yla şeymiş bu arada, man yokmuş. Mancılar yani ben kınıyorum şu anda. Man niye koymadınız lan? Oğlum Tata'ya koyuyorsunuz. Iveco'yu iki defa koymuşlar. Bak bak kırıldım şimdi ha. Bak. Süresim kaçtı şimdi oğlum. Man, man niye koymadınız? Iveco'yu iki tane koymuşsunuz. Olmadı bak bu. Bende man falan vardı. Nerede? Ben inşallah dönmeyeceksindir be. Versen büyük yarısı. Ben sana çarpacağım. Çarptım herhalde, bilmiyorum da. Çok sinirim bozdu şuraya. Manın olmaması. Lan bileydim kaldırırdım onları ya. Bak canımı çok sıktı şimdi. Üvey kardeşiniz mi lan man sizin? Ayrımcılık bu kadar da olmaz ama ya. Buradan modcuya sesleniyorum. Manı getirin oraya. <laughs> Yoksa çok kötü olur. Sanki beni anlıyorlar ya. The Broski man. Onlar anladı. Bonjour. Fransa mıydı lan? Dur. Karıştı, diller karıştı. Konuşacak bir şey bulamadığım için bunu yapıyorum. Deli sanmayın. <laughs> Delirdik. Allah çarpmayaydık iyiydi de. Göz göre göre kazaya gittik usta. Ya Sinir de çok ama şey ağrıtıyor şimdi ya. Baş ağrıtan cinsten. En azından başka bir Uah! Başka bir ses en azından. Yokuş. Kükrü aslanım, kükrü de. Aslanım benim be. Ne kükredi be. Aslan çardaktan, suyu bardaktan. Ay maşallah. Yukarıda on beş yazıyor ama o ne acaba? Hop polis emmi. Bu gece karakollardayım. Başla başla oğlum, polissin sen polis. Dön çabuk, çabuk dön, çabuk dön. Beni beni alıkoyma. Of dayı abla, trafik kilitledim bir dönmek için be. Mesela Allah'tan önümüze atlamadı. Atlaydı önümüze. Alır götürürdük ablayla birlikte.
Bu gece karakollardayım. Yok böyle değil o. Çok kötü sesim var. Evet biliyorum. Ama maalesef buna alışın. Buraya bu koyulur mu ya? Allah'ım yarabbim. Kör olan var, olmayan var ya. Adam belki oraya çarpacak. Boşuna aracını şey yapıyorlar. Hoppa. Ne oldu, kendiliğinden at. Heh. Artık bir şekilde attırdık. Üşendim şu an E tuşuna basmaya. Bu gece karakollardayım. Yani bunun içi de yani. Bas bas. Polis yok bas. Polis olursa durun oğlum. Diğer türlü etraf boşken niye mal gibi bekliyorsunuz? Ya bu da bir Berat sözü olsun. E yavaş yavaş burada videomuzun sonuna gelelim. Aman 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 aman. Hoppa. Trafiği kilitleyeceğim, yapacak bir şey yok. Hop, kapat. Evet arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Bugün bizim karşımızda KAMAZ elli dört yüz on beş vardı. Güzel bir araçtı. Sevdim. Bununla e, doksan kilometre hızını kaldırdıktan sonra da süreceğim. Böyle de bir video çekebilirim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.